Oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Evet. <clears throat> Takva şehrimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Devam ediyoruz. G T A Arapgir iki bin on Takva Şehri. Şöyle bir dolanalım bakalım oyunumuzla. Şurada bir balon vardı, bakayım onu duruyor mu orada? Su kulesi. Görüyor musunuz? Orada bile Türkçe yazıyor. Şöyle gidelim bakalım. Meşhur Arapgir Oteli'ne. Yeşil Arapgir Oteli. Görüyor musunuz? Burası bile kaliteli bir şekilde Türkçe yazıyor. Şöyle ilerleyelim bakalım. İlerleyelim. Şöyle aradan kaynayalım. Polis miydi? Yani polis. Lahmacun Sarayı görüyorsunuz oyunumuzdaki. Şöyle ilerleyelim. Şöyle gidelim biraz daha. Görüyorsunuz değil mi yolların e, muhteşem görüntüsünü, yolun, yolun muhteşemliğini görüyor biliyor musunuz? Yani hangi oyunda var böyle oyun? Yani yola baksanıza ya, yol ne kadar güzel. Şöyle bakalım. Aynı yerlerden dolanıyoruz sanki ya. Şöyle bakalım bir. Çık abi, çık abi, abi çık abi. Abi pardon abi. Abi dur bir yoldan geç. Geç bir yandan bakayım, geç. Geç bakayım, geç. Dayı, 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 dayı. Ulan dayı, dayı. Ha, arabaya da kodum mu uçuyor adam ya. Aha. Nasıl uçuyor bak hele ya. Bir arabayla bu kadar vurdum mu uçar mı o kadar ya? Ama burada oyunda en gıcık aldığım yer, geçem, geçilemeyen en zor yer inşaat görevi. Ne kadar uyuz bir görev olduğunu siz biliyorsunuz zaten. Ulan gittik serçeye vurduk. Hala uçuyoruz bak. Vallahi uçuyoruz. Fişek gibi gidiyor araba. Şöyle her yeri dağıta dağıta gidiyoruz. Ve şuraya da bakıyoruz bir dakika. Şuraya bakalım. Şurada ne yazıyor? Yükseklik sınırını güzelce Türkçe yazmışız. Şöyle bakalım. Şöyle bir dönelim. Dön bakayım. Dön. Döndün mü? Dön. Bak. Burası Arapgir. G T A Arapgir. Eskiden ee, Arapgir Yapım Arapgir Yazılım Merkezi'ydi. Sonra kısalttık Arapgir Yazılım ve sonrasında Arapgir Yapım oldu. iki bin on altıdan bu yana Arapgir Yapım. Köprü açılmış mı?
Köprü kapalı. Ve bunun daha öncesinde ee, bir iki kez daha isim değişti. Fakat öyle isim değişince Arapgir yazılım boşta kaldı ve bunun iki bin on altıda değiştirdik. Arapgir yapım yaptık. Sonrasında öyle devam ettik. Evet. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum videoyu. Devam ediyoruz.